Muhyal Özgür Bilgi Kaynağı'na hoş geldiniz. Bu makalemizde sizlerle birlikte Ubuntu on sekiz sıfır dört işletim sistemi üzerinde nasıl LAMP kurulumu yapabileceğimizi öğreneceğiz. Kısaca size dilerseniz LAMP'tan da bahsedeyim. LAMP e, isim olarak Linux, Apache, MySQL ve P H P'den e, kısaltmalarından oluşmaktadır. LAMP e, bir sunucunun dinamik web sitelerini ve web uygulamalarını barındırmasını sağlamak için genellikle birlikte yüklenen bir grup açık kaynaklı yazılımdır. LAMP sayesinde e, WordPress, Joomla, PrestaShop, OpenCart gibi e, e-ticaret yazılımlarını kendi bulut sunucunuz üzerinden e, ziyaretçilerinize sunabilirsiniz. E, web sunucusu olarak Apache, veri tabanı sunucusu olarak MySQL, e, dinamik e, kodları işleyici olarak P H P kullanacağız ve tabii ki e, Ubuntu olarak, yani Linux türevi bir işletim sistemi üzerinde tüm bunların kurulumlarını e, birazdan sizlerle beraber yapılandırıyor olacağız. Ben e, öğreticimizi aşağı doğru kaydırıyorum. Bu öğreticilere e, videonun altındaki açıklama kısmındaki linklerden erişebilirsiniz. Aynı benim yaptığım şekilde kurulumunuzu hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Çok kısa ön şartlardan da bahsedeyim size. Yani bu öğretici uygulamak için neler gerekmekte? Root veyahut da e, sudo yetkilerine sahip bir kullanıcıya ihtiyacınız var. E, temel güvenlik duvarı olan U F W'nin yapılandırılması gerekiyor. E, klasik Ubuntu on sekiz sıfır dört sunucusu e, gerekmekte. Dilerseniz hep beraber adım birle başlayalım. Apache'yi yükleyeceğiz ve güvenlik duvarını e, yapılandıracağız. Öncelikle paket güncellemelerimizi yaparak başlayalım. Paket güncellemelerini şu an kontrol ediyoruz. Güncellemeleri kontrol ettikten sonra upgrade komutuyla birlikte eğer bir güncelleme bulunduysa bunların e, kurulumunu gerçekleştireceğiz. Evet, şu an güncellemelerimizi kontrol ettik ve bize sormadan herhangi bir güncelleme var ise bunu uygula şeklinde komutumuzu verdik. Bir sonraki üçüncü komutumuz Apache kurulumu ile alakalı olan komuttur. Burada güncellemenin tamamlanmasını bekliyoruz şu an. Evet, şu an güncelleme tamamlandı ve Apache kurulumuna geçiyoruz. Apache kurulumunu başlatıyoruz ve tamamlanmasını bekliyoruz. Sonrasında ise U F W güvenlik duvarımızın kurulumunu gerçekleştireceğiz. İlgili komutumuzu verip güvenlik duvarının yüklenme işlemini gerçekleştiriyoruz. Zaten daha önceden kurulduğu için gerek yok şeklinde uyarı verdi. OpenSSH'a izin veriyoruz güvenlik duvarımız üzerinde ve güvenlik duvarımızı etkinleştiriyoruz. Burada Y yanıtını veriyoruz. Yani S S H bağlantınız kopabilir diyor ama biz zaten S S H'a yetki tanımladığımız için buraya Y, yani evet yanıtını veriyoruz. Ve şu an gördüğünüz üzere güvenlik duvarı aktif ve e, sistem başlangıcında çalışacak şekilde yapılandırıldığı uyarısını alıyoruz.
Şimdi e, güvenlik duvarını web trafiğinize izin verecek şekilde ayarlayacağız. Yani bu şu demek aslında, ziyaretçinizden gelen isteklere e, Apache yanıt verecek e, anlamına geliyor. Öncelikle bir app listemizi bir kontrol edelim, uygulama listemizi. Gördüğünüz gibi Apache, Apache Full, Apache güvenli olan e, uygulama profili ve OpenSSH profilimiz burada bizi karşılıyor. Sonrasında ise Apache Full üzerinde bir kontrol yapacağız. seksen dört yüz kırk üç T C P portları, yani E H T T P ve H T T P S S S L sertifikalı olan portlarımızda izin verilmiş olarak gözükmekte. E, bu komutu vermemize gerek yok ama e, sizde bu yapılandırılmadıysa eğer altta verdiğim şu komutla bunu yapılandırabilirsiniz. Güvenlik duvarı yapılandırmamızda Apache için ayarladıktan sonra, yapılandırdıktan sonra şimdi sunucu I P adresimizi bir ziyaret edeceğiz ve Apache'nin bizi e, hoş geldiniz sayfasıyla beraber karşılaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ben buraya I P adresimi girip de Enter tuşuna bastığım zaman Apache'nin varsayılan Ubuntu karşılama sayfası bizi karşıladı. Bu da güvenlik duvarı ve Apache'nin doğru bir şekilde yapılandırıldığı anlamına geliyor aslında. Siz kendi sunucunuzun genel I P adresini bilmiyorsanız şu verdiğim komutla şu üstteki gibi, şuradaki gibi e, görüntüleyebilirsiniz I P adresinizi. İkinci bir komut daha verdim. E, bu komutu girdikten sonra da yine aynı şekilde I P adresinizi görüntüleyebilirsiniz. Şu an bizim I P v altı adresimizi listeledi. Şimdi adım ikide MySQL kurulumuna geçeceğiz. Ee, burada MySQL Server e, apt install komutuyla beraber MySQL Server'ın kurulum işlemini başlatacağız. Şu an kurulum işlemi devam ediyor. Bu kurulumdan sonra e, MySQL'i daha güvenli yapmak için birkaç adımımız olacak. Onları hep birlikte sizlerle beraber e, tamamlayacağız. Şöyle ben biraz daha aşağı doğru kaydırayım. Evet, şu an MySQL kurulumumuz da tamamlandı. Şimdi MySQL e, kendi içerisinde bir e, güvenlik mekanizması ile beraber geliyor. Ufak bir betikle beraber. Şimdi bunu çalıştıraraktan e, birkaç tane güvenlik problemini de ortadan kaldıracağız ufak. Şimdi burada e, bizden şöyle bir ekran karşılayacak. Burada da zaten görüyor olmanız lazım. Buraya önce kabul edeceğiz. Sonrasında Enter tuşuna basacağız ve e, güçlü bir şifreyi seçeceğiz. Yani ikiyi seçeceğiz. Tabii siz burada e, sıfırla düşük, e, bir ile orta seviye, iki ile güçlü şifre oluşturmayı seçebilirsiniz. Ama biz burada iki ile devam edeceğiz. Burada Enter diyoruz. ikiyi seçtik. Şimdi bizden yeni bir şifre istedi. Şu kısımdayız. Yeni şifre istedi. Burada e, bir büyük harf, bir rakam, bir küçük harf ve bir özel sembol içeren uzun bir şifre belirleyeceğiz ve tekrar aynısını gireceğiz doğrulamak için. Ben şimdi buraya şifremi belirledim. Yine aynı şekilde şifremi yazıyorum. Siz şu an görmüyorsunuz. Kendiniz de göremeyeceksiniz. Çünkü burası göstermez terminal ekranında. Evet, şimdi Şifremizin güçlük düzeyi yüz olarak değerlendirildi. Bu iyi bir değer. Burada Y yanıtıyla beraber devam et diyoruz. Şimdi bizden anonim kullanıcılar silinsin mi diyor. Y yanıtıyla evet diyoruz. Sonrasında uzaktan bağlantılar kapatılsın mı? Evet diyoruz. Test veri tabanı ve ona olan erişim silinsin mi diyor. Evet diyoruz. Yani yetki ve e, tablo optimizasyonları yapılsın mı diyor bu işlemlerden sonra. Evet diyoruz. Hepsi tamamlandı deyip bizi terminal ekranına tekrar atıyor. Şimdi MySQL'in e, konsoluna giriş yapacağız. Yönetim konsoluna. Gördüğünüz gibi şu an beş yedi yirmi dokuz Ubuntu sıfır on sekiz sıfır dört sıfır bir şeklinde sürüm bizi karşılıyor. Aşağı doğru iniyoruz tekrar. Şimdi burada e, şu an biz MySQL'e root olarak girdik aslında. Root kullanıcısı olarak giriş yaptık. Şimdi burada e, ben bu videonun devamında size e, hem S S L sertifikasını yapılandırmayı anlatacağım. Hem de e, veri tabanını bu şekilde komut satırından değil de e, P H P MyAdmin'le yönetebileceğiniz, e, nasıl yönetebileceğinizi anlatacağım için ve P H P MyAdmin de e, bu şekilde girişi desteklemediği için, yani bizden bir auth socket değil de MySQL Native Password dediğimiz e, özelliği isteyeceği için öncelikle kullanıcımıza bu yetkileri tanımlayacağız. Konsol içerisindeyken şu komutu vermemiz gerekiyor. Verdikten sonra şurada root kullanıcısını gördüğünüz gibi doğrulama soketiyle yani e, bağlandığını görebiliyoruz. Yani bu şu demek aslında S S H'a veyahut da terminale root olarak bağlandığınız zaman ve e, MySQL'e girdiğiniz zaman zaten root kullanıcısı şifre istemeden e, tüm yetkileriyle beraber açılacaktır. E, ama biz bunu şifreyle yapılandırabilecek bir hale getireceğiz. Bunun için öncelikle şu komutu gireceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Gördüğünüz gibi root kullanıcısı auth socketle şu an yapılandırılmış durumda. Biz root kullanıcısına MySQL Native Password'la yapılandır dedik ve şu şekilde bir şifre belirledik. Tabii siz burada kendi şifrenizi belirleyeceksiniz. Komutumuzu girdikten sonra root kullanıcımızı MySQL Native Password ve şu şifremizle artık değiştirmiş olduk. Şimdiki gireceğim komutta şu auth socket'in artık gözükmüyor olması lazım. Yine optimizasyon ve izinleri temizliyoruz. Sonrasında ise tekrar bir görüntüle diyoruz nedir ne değildir. Şimdi gördüğünüz gibi üstte daha önce auth socket'ti. Şimdi MySQL Native Password'a döndü. Yani artık şifreyle giriş yapılabilecek hale döndük. Burada tekrar exit dedikten sonra çıkış yapıyoruz. Ve sonrasında P H P kurulumuna geçiyoruz. Ee, biz burada P H P kurmak için standart A P T sistemini kullanacağız. Ee, P H P kodunun aynı zamanda Apache sunucusu altında çalışabilmesi için, MySQL veri tabanıyla iletişim kurabilmesi için bu sefer bazı yardımcı paketler de kuracağız. libapache iki mod P H P ve Apache ve MySQL ile veri tabanının bağlantısının sağlanması için, yani P H P tarafında ek modüllerle beraber P H P paketini de kurulum yapacağız. İlgili komutumuzu giriyoruz ve işlemin tamamlanmasını bekliyoruz. Bu komut bize, e, bizim için yani daha doğrusu P H P'yi ve yardımcı paketleri yükleyecek e, ve sonrasında zaten e, test işlemlerine geçeceğiz.
Kurulum şu an tamamlandı. Şimdi şunu yapacağız öncelikle. E, varsayılan olarak Apache kurulduğu zaman, P H P'de kurulduğu zaman Apache P H P dosyalarını değil de öncelikli olarak, e, H T M L dosyalarını okumak için, e, yapılandırılmış olarak gelmektedir varsayılan olarak. Şu verdiğim komutla beraber bunu değiştireceğiz. Girdikten sonra şurada göreceğiniz üzere directory index H T M L yazıyor ya, bunun başına şuraya index nokta P H P yazıyoruz. Sonrasında ise ilerleyip şu P H P'yi buradan kaldırıyoruz. Yani bu şu demek oldu aslında. Öncelikle P H P dosyalarını ara, yoksa H T M L dosyalarını görüntüle demiş olduk Apache'ye. Ctrl X'e Enter yaptıktan sonra çıkıyoruz ve sonrasında ise aşağı doğru devam ediyorum ve Apache'yi yeniden başlatıyorum. Apache'yi yeniden başlattıktan sonra durumunu kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi şu an aktif ve çalışıyor, koşuyor anlamında burada uyarımızı aldık. Aşağı doğru devam ediyoruz. Sonrasında ise Ee, şöyle bir şey var. Mesela siz bunu bir LAMP sunucusu kurup WordPress kuracak olabilirsiniz ve ek modüllere ihtiyacınız olabilir. Buradaki verdiğim şu, e, komutla beraber P H P için kullanabileceğiniz ek modüllerin hepsini burada görüntü, görüntüleyebilirsiniz. E, ben şimdi bunları hiç yapmıyorum. Siz makaleden okuyup devam edebilirsiniz. E, zaten varsayılan modüller bizim işimizi görecektir. E, sonrasında ise aşağı doğru devam edip e, sanal ana bilgisayar ayarlayacağız. Yani şöyle bir şey. E, ben daha önceden bu bulut sunucumu bir I P adresiyle beraber, e, aldım ve, e, bunu bir alan adına yönlendirdim. Alan adındaki D N S panelime de gidip bir ağ kaydı oluşturup sunucumun I P adresini yazdım. Şimdi ben, e, burada olduğu gibi artık, e, I P adresiyle değil de bir isim yazılarak, bir etki alanı da, e, yazılarak sisteme ulaşılmasını istiyorum. Bunun için sanal ana bilgisayarlara ayarlayacağız. E, dizinlerimizi şu şekilde çoğaltabilirsiniz demişim. Burada öncelikli olarak kullanacağımız root dizini var W W klasörüdür. E, sunucu tarafında. Burada örnek veriyorum. E, siteniz bir, siteniz iki, siteniz üç şeklinde yapılandırabilirsiniz. üç tane siteyi tek sunucu üzerinden yapılandırıyor olabilirsiniz. Biz şimdi sadece bir, bir tane, yani sizden aldığınız nokta com için yapılandırma yapacağız. Öncelikle dizini oluşturarak başlıyoruz. Sonrasında ise Apache'ye bu dizinin üzerinde yetkilerini tanımlıyoruz. Sonrasında ise, e, bu dizinin izinlerini yapılandırıyoruz yine aynı şekilde. Daha sonra bir test kısmı yapacağız. Bu test kısmında, e, ise, e, bir H T M L dosyası oluşturacağız. Şimdi P H P'yi test etmiyoruz. H T M L dosyası oluşturacağız ve Apache bunu okuyor mu? Öncelikle bunu kontrol edeceğiz. İlgili dizinimize siz buradaki alan adınızı yazan kısımları kendinize göre düzenlemeniz gerekecektir. Ben şimdi buradaki kodları kopyalıyorum ve Ctrl X Y Enter yaptıktan sonra çıkış yapıyorum. Sonrasında ise altta, e, alan adımızın config dosyasını Apache için yapılandıracağız. Şu altta verdiğim kısımdaki server name, admin, e, document root dediğimiz kısımları, şuradaki sizin alan adınız nokta com yazan kısımları kendi sitenizle beraber değiştirmeniz gerekecektir. Ben yine kopyalayıp bunu yapıştırıyorum çünkü bizim alan adımız zaten bu.
Ctrl X Y Enter yaptıktan sonra çıkıyorum. Sonrasında ise Apache tarafında alan adımızı etkinleştiriyoruz. Etkinleştirme işlemini yaptık. Sonrasında e, bu komutla beraber eğer ki yapmak istemiyorsanız ikinci bir şekilde şu komutla da yapabilirsiniz ama bu zaten yeterli olacaktır. Aşağı doğru devam ediyoruz. Bu sefer varsayılan config dosyamızı da devre dışı bırakıyoruz, Apache ile beraber gelen. Sonrasında ise bir config test yapacağız. Yani şurada girdiğimiz şu komutlarda, kodlarda bir sorun var mı? Bunun testini yapacağız. Bunun için de bu kod, komutu giriyoruz. Gördüğünüz gibi syntax ok dedi. Yani bir sorun yok anlamına geliyor bu aslında. Sonrasında ise Apache'yi yeniden başlatacağız ve bu defa alan adımızı ziyaret edeceğiz. Ben şimdi şuradan kopyalıyorum. Alan adımıza gittikten sonra gördüğünüz gibi eklediğimiz index H T M L dosyası bizi karşılıyor. I P adresine de girdiğimiz zaman aynı şekilde gördüğünüz gibi az önce eklemiş olduğumuz kodlar bizi karşılıyor. Bu da Apache'nin ve güvenlik duvarının tamamen güzel bir şekilde yapılandırıldığını anlamına geliyor aslında. Şimdi ise bu defa bir P H P dosyasını test edeceğiz. P H P bilgi dosyası oluşturaraktan. Verdiğim komutu yazdıktan sonra içerisine şu vermiş olduğum kodu yapıştırıyorsunuz. Ctrl X Y Enter yapıp çıkış yapıyorsunuz. Bu sefer alan adınızda e, direkt ana sayfasını değil de vermiş olduğum adresi ziyaret ediyorsunuz. Ziyaret ettikten sonra gördüğünüz gibi P H P e, bilgi sayfası bizi karşılıyor. yedi iki yirmi dört Ubuntu sıfır on sekiz sıfır dört dört sürümü kuruldu diyor. Aşağı doğru indiğiniz zaman e, P H P ile beraber kurulan modüller ve ek e, yapılandırmalarını burada e, hangi dizinleriyle beraber, yapılandırma dosyalarıyla beraber aktiflik, pasiflik durumuna göre takip edebiliyorsunuz. Şimdi aşağı doğru indikten sonra bu dosyamızı buradan kaldıracağız. Güvenlik açığı olmaması için, yani sunucumuzla alakalı hassas bilgiler gözükeceği için bunu kaldırıyoruz. Ee, şimdi ne yapmış olduk? Genel olarak e, artık bir LAMP yazılım bütününe sahibiz. Artık birçok seçeneğiniz var. Yani e, birçok türde P H P diliyle kodlanmış e, yazılımı artık e, yükleyebilirsiniz ve ziyaretçilerinize sunabilirsiniz. Bir sonraki videom e, Ubuntu on sekiz sıfır dört, yani bu yaptığımız yapılandırma üzerine Apache'ye nasıl Let's Encrypt ile ücretsiz S S L sertifikası kurabileceğimizle alakalı olacak. Bir sonraki adımdaki, yani bir sonraki videomuzda ise, e, size, e, veri tabanınızı yönetmek için P H P MyAdmin'i nasıl kurabileceğinizi ve yapılandırabileceğinizi, güvenliğini sağlayabileceğinizi anlatıyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.